Zor oldu, gelmiş adam. Ben de buradayım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Taşacak bu denizden spoiler bilgiler iletmeye devam ediyoruz. Oruç doktorluğunu kaybetmeyecek. Eleni doktorluğunu kaybetmeyecek. Adil'in avukatı her şeyi halledecek. Tekne sahnesi olacak. Oruç Eleni'ye her şeyi demek isteyecek ama diyemeyecek. Oruç ifade verecek. Oruç ifadesinde konağı ben patlattım diyecek. Oruç ve Adil anlaşacaklar. Ama öncesinde Adil Oruç'u sınayacak. Oruç Adil'in güvenini kazanmaya çalışacak. Oruç Eleni kayıkta sahnesi var ve romantik anlar yaşanacak. Diğer bölümlerimizden revizeler yaşandığı için bazı spoilerlerimiz yalan oldu arkadaşlar. Çünkü birçok sahne kaldırıldı.